Sen anayı emmeye mi gideceksin? Adı Zemzem. Bak bunlar tehlikeli ama bunları keseyim ben. Heh. Zemzem 10 günlük. Gel bakalım Zemzem. Gel, gel buraya, gel. Gel, gel. Gel. Gel Zemzem gel. Gel kızım geç. Geç, geç, geç. Oo, fişek, fişek. Heh. Ortalık çamur. Her gün yağış. Muson yağmurları gibi. Git ananın yanına git. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Dur dur dur, dur, dağıtma ortalığı, geç. Ulan. Sonunda kavuştu anasına. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın bu ön memesi iptal oldu. Yani bu memede hayır yok. Veteriner geldi baktı. Buna bir şey yapılmaz dedi artık, bu gitmiş dedi. Tabii bunun böyle olmasının sebebinin ben doğumla veya doğum süreciyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öyle olsaydı bu kadar ilaç, bu kadar tedaviye mutlaka cevap verirdi. Cevap vermese bile bir şekilde göğüs açılırdı yani. Az da olsa süt gelirdi. Şimdi biz bu arkadaşları alırken yükleme sırasında tabii insan gibi hani insancıl bir şekilde yükleme yapamadığımız için yağmurlu ve akşam vakti hayvanları vura vura bindirdik. Ya ben vurmadım da vura vura bindirdiler. Bu çitten atladı, çitten atladı. Tabii o an belli olmuyor. Geldikten sonra da belli olmadı ama 4-5 gün sonra bu hayvanın o göğsünden beyaz iltihap akıyordu. Hemen antibiyotik tedavisi yaptım. Göğüs düzeldi. Sonra dışarısı çok çamur. Sonra bizimkiler hayvanı şurada kıstırdılar. Buradan karşıya atladı. Tabii o atlama sırasında da yine aynı göğüs sıkıntı oldu. Tabii bu hayvanların göğüsleri çok hassas yerler, dokular. Ben o zaman, ta o zaman dedim ki bu hayvanın bu göğsünden hayır gelmeyecek dedim. Gelmedi de nitekim. Çünkü Durmadan iltihap aktı. Biz tedavi yaptık. Geçti. Doğumla beraber başlayan süreçte de o göğüs, tabii ben ihtimalleri düşünürken işte buzağı gitti, göğüse yapıştı mı, ondan dolayı süt indi, sağılmadı, ondan dolayı mı oldu? Ama o da 2 günlük bir süreç. Hani o 2 gün içinde yine o göğüs açılırdı. Yani hiç böyle bir şey başıma gelmedi. Bunu da deneyimlememiz gerekiyormuş. Her neyse, Allah'tan hayırlısı deyip devam edeceğiz. Şimdi bu arkadaşın karnı aşağı doğru inik. Ben bunun gebe olduğunu düşünüyorum. Gebe yani, ama tabii göğüslerinde bir şey yok. Bunun da 1,5-2 ayı olabilir yani, bir anda salabilir. Bu arkadaşın 4 ayı var, 3,5 ayı var. Bu arkadaşlar ikisi hemen hemen aynı zamana denk geliyor. Aynı gün kızgınlığa gelmişlerdi. Aynı gün tohumlandılar. Limuzin 26 günleri var. Şimdi bu arkadaş doğuralı 60 gün olmuş. Benim tahminimce 1-2 gün içinde kızgınlığa gelecek. Buna yine Charolais James veya Charolais bulabilirsem başka tohum tohumlayacağım. Bu Gülsüm, bunda limuzin var. Superstar diye bir boğanın tohumu. Buna da bizim o deli dana atlamıştı. Aslında 2 kere tohum attırmıştım. Ama tutmamış. Tutmayınca ben de uğraşmayayım dedim. Dana atladı. Bakalım yavru nasıl olacak. Melez bunun yavrusuydu. Kestirdiğimiz o erkek dana. Şimdilik doğumları bekliyoruz. Doğumlar bir olsun bakalım. Önümüzü göreceğiz Allah'ın izniyle. Ben hedeflerime yavaş yavaş ulaşıyorum. Yani 20 tane sağlam anaç, 20 sağlam yavru senede. İnşallah hedeflerimize bu senenin sonunda, daha doğrusu önümüzdeki 2025'in sonuna doğru hedeflerimize ulaşacağız. Ona göre ben bu yaz hiç durmadan ne düşüneceğim, ne yapacağım? Doğacak olan hayvanlara, erkek hayvanlara, dişilere ayrı bir yer. Burayı komple içerisini samanlık olarak kullanıyorum. İçeriği de anaçlar için kullanacağım. Burayı komple anaçlar için kullanacağım. Dışarıya bir şeyler düşüneceğiz Allah'ın izniyle. Bu alanın da ağaçları kesip, zaten meyve de alınmıyor artık. Yavaş yavaş kuruyacak bunlar çünkü gübre, sürekli gübre olduğu için. Bu alanı komple sadece çatı olarak kapatacağım. Bu kenar kısımlarını sacla, hani yazın açık, kışın kapalı gibi bir sistem yapacağım. Allah'ın izniyle. Bakalım, bir planlarım var. Bir de diğer bahçemiz var. O diğer bahçeye de dişileri veya buzağları koyabilirim. Veya buraya mesela 5 hayvanlık bir açık besi alanı gibi, yarı açık besi alanı gibi bir şey yapabilirim. Bakalım o günler bir gelsin. Hepsini Allah'ın izniyle sizle paylaşırız. Fikirlerinizi alırız.
Şimdilik böyle. Buzağların gelişimi gayet güzel devam ediyor. Mısır sılajlarına gelecek olursak ben mısır sılajlarını çok pahalı aldığımın bilincindeyim, farkındayım yani. Araştırdım. Ben 2000 liraya da buldum. Tonu 2000 liraya da buldum. <laughs> Ama getirmesi 18.000 lira, 19.000 lira. Yani 15.000 lira. Nakliyesiz 2000 lira. Nakliyesiz 3000 liraya Bolu'dan buldum. Bolu'da buraya 60 kilometre falan geride. Oraya da 6-7 bin lira istiyorlar. Zaten hemen hemen aynı fiyata denk geliyor. Yani 1 lira falan oynuyor. Bunu getiren de bizim bir arkadaş. Ona da diyoruz işte 20 gün sonra vereceğim kardeş. Şu gün gel paranı al. O da sağ olsun getiriyor, döküyor. 20 gün sonra da parasını alıyor veya 10 gün sonra her neyse. Öyle yani. O da zaten sılaj satmıyor. Gidiyor benim tahminimce uygun fiyata alıyor. 1000 liraya alıyorsa üstüne 600 lira koyuyor, getiriyor. Nakliye arabası var, tırı var. Getiriyor, döküyor çocuk. Yani o da kazansın, ne yapalım yani. Ya dediğim gibi hani bu sene böyle olur. Seneye daha uygun olur. Allah'ın izniyle şu tarlaları ekersek güzel bir şekilde dörtlü beşli karışım. Ha şunu da söyleyeceğim. Şöyle oturayım da. Bu telefonun hafızası çok az olduğu için öyle uzun videolar çekemiyorum. Kısa kısa videolar çekiliyor. İşte onları da bir araya getirip hafızada yer olmadığı için ne kadar açsam da hafızada yer olmuyor. Her neyse bugün hafızası yüksek iyi bir telefon alacağız. Şimdi bir de ben 6-7 gündür acayip şey oldum yani, yüksek ateş, titreme, bademcik, o bu derken bir iptal olduk. Tam iyileştik. Şimdi de grip gibi bir şey oldu. Bu mısır sılajı yerine ne verilebilir? Ya aslında çok komik ama. Dur ben şu sütü götüreyim de donmasın yağı. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Bunlar benim tavuklar. Burası bizim ön bahçe. 3,5 dönüm falan ön bahçe. İşte bu hep akrabalar işte, dayımgil, kuzenler vesaire. Eğer bölünürse, Allah izin verirse Şu bölüme bir şeyler yapacağım, yani bahçe büyük. Şimdi benim 50 tane tavuğum vardı. Bundan 8 yıl önce 10 tanesi gurk oldu. Yani kuluçkaya yattı. Bu 10 tanenin altına 10'ar tane yumurta koydum. 70-80 tane civciv çıktı. Bu 70-80 civcivin 35'i erkek, geri kalanı dişiydi. Ben bu gurk olan annelerin önüne işte buğdayını suyunu koyduğumda bir baktım suyun içine buğday düşmüş. Suyun içinde 15-20 santim yemyeşil ot olmuş. O an benim kafada bir ampul yandı. O an benim kafada bir ampul yandı. Dedim ki ulan bu dedim suyun içinde büyüyorsa ben bunu dedim ot yapayım, hayvanlara vereyim. Yeni bir buluş yaptığım için ben diyorum ki tamam bunun patenti matenti, yani hani patenti falan düşünmüyorum da yeni bir buluş, yeni bir icat, hani icat demeyeyim de yeni bir buluş, bunun heyecanıyla ben bu işe girdim. Şeyleri nasıl yapabilirim diye, buğdayı nasıl çimlendirebilirim diye bir araştırdım. Yani zaten bunu yüzyıllardır yapıyormuş insanlar. Yani atalarımız da yapıyormuş. Ondan sonra hasıl diyorlarmış buna. Ben bilmiyorum tabii hasıl masıl olduğunu. Ben tavuk gurk olmuş, suya düşmüş buğday. Orada da çimlenince benim kafada hemen dın diye ampul yandı. Neyse ben bu işi yaptım da sıcaktı o dönemler. Ben bu işi yaptım. Baktım böyle 10 santim falan çimlendirince küflenme oluyor. Dedim çimlendirmeyeyim, nasıl olacak, araştırdım ettim. Böyle 2 santim 3 santim açık yeşil alttan da böyle kökler birbirine bağlanmaya başladığı zaman ben hayvanlara veriyordum. Yemin ederim hani bazıları diyor ki yok faydası yok, şöyledir böyledir, su veriyorum falan filan, ama zaten verdiğimiz sılajın da çoğu su yani. Hayvanların sütlerinde acayip güzel bir artış oldu. Tüyleri pırıl pırıl. <clears throat> Sütte artış oldu. Doğal olarak su. %80'i mi su artık kaçıysa. Bir de gerçekten hayvan arkasından çıkartmıyor yani. Yediği şeyi, arpayı arkasından çıkmıyor. Hayvanın sindirimine de yani sindiriminde de faydası var. Ben bunu verdim. 1-2 sene ben bunu denedim ama şey yapamadım yani kışın o sistemi yapacak. Şu ışığı bir ayarlayamadım da. Kışın o sistemi yapacak bir yer yapamadım kendime. Hani böyle bir 15-20 metrekare bir yer olacak. Soğuk olmayacak. Hafif içerisi böyle bitkinin çimleneceği şeyde olacak. Isıda olacak. Çok güzel bir şekilde yapılır yani. Sılaj yerine o verilebilir. Bana kalırsa. Bunu da imkanım olursa yapacağım. Yine imkan dedim ya. Her neyse.
Ben bunu bir mühendis arkadaşım vardı bu bitkiler üzerine araştırmalar yapan. O bana söylemişti. Yani bitki uykudayken, yani normal tohum halindeyken vitamin, mineral, protein bunlar açığa çıkmıyor. Ama bitki çimlenmeye başladığında vitamini, minerali, proteini açığa çıkartıyor. Hayvan için o zaman daha yarayışlı oluyor. Ondan sonra ben 1-2 yıl bunu denedim. Aslında aşağıda videolarda var mı? Yoksa ben evde bakayım arşive. Arşivden çıkartayım, göstereyim. Buzağlara da verdim, danalara da verdim, ineklere de verdim. Faydasını da gördüm. Ama bunu şey yapamadım yani. Sonra baktım Recep Hoca çıkmış. O da kendi icadı gibi anlatıyor. Yani Recep Hoca'dan çok önce ben bunu zaten keşfetmiştim. Hatta ben bu işi hiç bilmeden önce doğal olarak öğrenmiştim yani. Yaptım da faydasını da gördüm. Yapabilirim de yani, hiç şey yok, sıkıntı yok. Eğer imkanı şey yeri oluşturursam yapabilirim İnşallah.